Kadınların gücünü, cesaretini ve özgünlüğünü kutlarken bugünün ayrıcalığını ve önemini bir kez de beslenme üzerinden vurgulamak isterim. Kadınlar olarak sürekli kendi bedenimizle ilgili bir sürü dış etkiden etkileniyoruz. Ne yemeliyiz, ne zaman yemeliyiz, ne kadar yemeliyiz gibi soruların cevaplarını hep dışarıdan alıyoruz. Ancak asıl önemli olan bedenimizi dinlemek ve kendi ihtiyaçlarımıza göre hareket edebilmektir. Kadınlar yaşamlarında çeşitli dönemlerden geçerler ve her biri farklı beslenme ihtiyaçlarına sahiptir. Örneğin hamilelik ve emzirme döneminde vücudumuz ekstra besinlere ihtiyaç duyar. Bu nedenle dengeli ve çeşitli bir beslenme programı benimsemek çok önemlidir. Ayrıca kadınların sağlığı üzerinde hormonların büyük bir etkisi vardır. Bu nedenle hormonal dengenin korunması için beslenme alışkanlıklarına dikkat etmek gerekir. Ancak beslenme sadece fiziksel sağlıkla ilgili değildir. Ruhsal sağlığımızı da etkiler. Özellikle stres altında olan kadınlar için beslenme düzenine özen göstermek stresle başa çıkmaya yardımcı olur. Bir diğer taraftan ise tüm bunları yaparken kısıtlayıcı bir beslenme programı tam tersi etki yaratıp stresimizi artırabilir. Yiyeceklerinizi seçerken kendinizi cezalandırmak yerine kendinizi şımartın. Kendi bedeninizin en iyi dostu olun ve ona sevgiyle yaklaşın. Artık kısıtlamaları geride bırakın ve beslenmenin keyfini çıkarın. Bugün kadınların sağlık ve mutluluğunu ön planda tutuyoruz. Kendi bedenlerimize olan sevgimizi yüceltiyoruz. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.